Burası dünyanın en önemli yamaç paraşütü uçuş merkezi. Hem dağın kendisinde barındırdığı Babadağ teleferik tesisleriyle, restoranlarla, telesiyejlerle hem de Türkiye'nin en güzel doğa parçalarından olan Ölüdeniz Plajı, Blue Lagoon, Belcekız Plajı ve Fethiye ve Kayaköy gibi önemli merkezleriyle, önemli turist noktalarıyla daha doğrusu. Burada bugüne kadar yapılan uçuşların, ki geçen yıl 198 bin uçuş yapıldı. Uçuşların çoğunluğu ve hep oradan bilinirdi. Yamaç paraşütüyle yapılan ticari uçuşlardı. Yani çok amatör olarak yapılan, uçuşun nasıl bir şey olduğunu anlamak isteyen, o deneyimi yaşamak isteyen insanların yaptığı dünyanın en güzel manzarasına karşı yapılan uçuşlardı. Fakat buranın ciddi bir yamaç paraşütü sporcusunu geliştirme, yetiştirme ve yamaç paraşütü sporunun sportif anlamda da dünyaya duyurulmasını gerektiren özellikleri vardı. Bunlar bugüne kadar henüz ortaya çıkmamıştı. Geçen yıl yaptığımız bir Dünya Kupası ile bunu biraz gösterdik ve etkilerini de yavaş yavaş görüyoruz. Artık Babadağ tesisleri artık dünyadan birçok sporcunun eğitim amacıyla geldiği, okulların geldiği, yamaç paraşütü eğitimlerinin verildiği, yamaç paraşütü emergency yani acil durumların eğitimlerinin verildiği, ki denizin olması zaten acil durum eğitim için en vazgeçilmez şey. Aynı zamanda burası sadece denizi değil, denizin üzerinde 1000 metre irtifa veriyor ki bu dünyanın hiçbir yerinde bulunabilir bir şey değil. Bunların yapıldığı, bunlar yapılırken bu arada başka tür aktivitelerin de olduğu bir yer. Bizim amacımız burada Bizim amacımız burada şöyleydi. Sadece yamaç paraşütü bilinen bu dağın aynı zamanda yine sportif havacılık adına geçen diğer ekstrem branşlarda da çok etkin ve önemli bir merkez olabileceğini göstermekti. Bugüne kadar hep tek başıma yaptığım wingsuit atlayışlarını zamanla işte arkamızdan yetişen pilot arkadaşım, wingsuit pilotu, yamaç paraşüt pilotu Ferdi Toy ile birlikte bunu göstermek adına Dragon yamaç paraşütünün de katıldığı bir etkinlikle iki yamaç paraşütü, iki tane yolcusuyla uçarken Ferdi ve ben başka iki tane yamaç paraşütünden wingsuitlerimizle atladık. Saatte 210-220 kilometre süratlere ulaştık. Ama bunu yaparken aynı zamanda o iki tane önden uçan yamaç paraşütünün arasından geçtik. Kaldı ki burada ikisinin arasından geçerken birine daha yakın geçtik ki geçtiğimiz mesafeye yaklaşık 2 metre falan. Yani bunu bugüne kadar hep tek başına yapmış bir wingsuit pilotu olarak ikinci bir kişiyle Türkiye'de iki Türk'ün bunu yapıyor olması bana sorarsanız çok değerli bir şey. Bu sporun içinden gelen biri olarak söylüyorum. Amaç burada şu: dünyadaki bütün sporcuların, sportif havacılıkla ilgilenen herkesin her branştan burada hem eğitimlerini gelip yapabilmeleri hem de dünyada ses getirecek ciddi projeler için burayı planlamalarını sağlamak. Çünkü burası Nisan'ın 1'inden Kasım'ın sonuna kadar uçuş veren ve birçok ekstrem işleri yapabileceğiniz potansiyel olan bir yer. Bunu da gösterdiğimizi sanıyorum. Umarım önümüzdeki yıllarda bizim bu yaptığımıza benzer çok daha ekstrem işler burada yapılacak. Bu aynı zamanda Türkiye'nin turizm açısından dünyaya tanıtımına çok büyük katkı sağlayacakken aynı zamanda bu topraklara sahip ve Türkiye'de yaşayan 80 milyon Türk'ün de neye sahip olduğunun farkındalığını arttıracak bir şey. O yüzden bunları çok değerli buluyoruz ve bunları yapmaya da biz devam edeceğiz. Sporun çocuk yaşlardan beri içinden gelen biri olarak Türkiye'de bu sporları yaparken ne tür zorluklarla karşılaştığını çok iyi biliyorum. En önemli faktör tabii ki ekonomi. Bu nedenle Babadağ Teleferik Genel Müdürü olarak aynı zamanda bu sporun içinden gelen bir wingsuit pilotu olarak branşında ilerlemek isteyen her tür genç sporcuya her zaman bizim kapımız açık. Bugüne kadar gelen kimseye çevirmedik. Burada yaklaşık 15 hatta 25, burada yaklaşık 25 sporcuyu bizzat uçuşları için, tesisi kullanmaları, kalkış alanı kullanmaları için her anlamda destekliyoruz. Hatta birkaçının uçtukları ekipmanın da sponsoru biziz. Hatta bu sporculardan biri geçen yıl Dünya Şampiyonası'nda ilk 12'ye girdi ve bu çocuğun yaşı 17. Bu şu demek, bundan 10 sene sonra bu çocuk dünya şampiyonu olacak demek aslında. Onun olması yeterli değil, arkadan çok sayının gelmesi lazım. İşte bizim bu yaptıklarımız sporun ve ekstrem işlerin Türkiye'deki gençlerde ve çocuklarda farkındalığını arttıracak bir şey aslında. Farkındalık olmadığı için zaten bazen atlayıp indiğimde gelip çocuklar benimle ya İngilizce konuşuyor ya Fransızca konuşuyor, bir şey yapmaya çalışıyorlar. Türkçe konuştuğumda önce çok şaşırıyorlar, sonra çok seviniyorlar. O sevinç işte aslında onlara beceri olarak buradan aldıkları ilhamla belki bir yere gider diye umut ediyoruz. Onun için çalışıyoruz.